Yekta nasıl baba?
Vallahi gelir gelmez içeri aldılar oğlum. Hala içeride. Doktorlar elinden geleni yapıyorlar ama daha iyi bir haber alamadık.
Anladım baba. Nakil ne durumda? Bitti mi Cem'in ameliyatı?
Yok daha sürüyor. Uzun sürermiş bu ameliyatlar. Normal yani.
Okan'la Bora nasıl?
İyi iyi. İkisi de iyi. Sekreter kız da iyi. Doktorlar bu gece burada yatsınlar. Sabah taburcu ederiz diyorlar.
Laçin Hanım nasıl oldu?
Nasıl olsun? Kadın perişan. Siz neredesiniz?
Gelmek üzereyiz biz de baba.
Tamam. tamam.
Babam o insanları kaçırdı mı gerçekten?
Baban ne yaptıysa abin için yaptı. İşe yaradı bak, kalp bulundu hemen.
İyi olacak yani abi.
Evet kuzum, şimdi ameliyatta. İnşallah. Sağ salim uyanacak. Hadi sen git tuvalete.
Yekta ölünce mi iyi olacak oğlum? Nasıl bu kadar rahat konuşuyorsun? Ha? Nasıl hepsi abin içindi dersin? Bu kadar mı kolay?
Ne oluyor ya? Sen kimsin?
Laçin Hanım lütfen.
Ben içeride can çekişen adamın hayat arkadaşıyım. Kocanın gözünü bile kırpmadan vurduğu adamın otuz yedi yıllık hayat arkadaşıyım.
Laçin Hanım lütfen.
Anne?
Gel kızım. Biz hava almaya gidelim gel.
Şöyle otur.
Geldik sevgilim.
İçeri gireceğiz, öldü diyecekler biliyorum.
Bilmiyoruz daha. Öğreneceğiz.
Tamam, biraz daha duralım.
Şimdi müsaadenizle biz çıkıyoruz. Siz de delili bulduğunuz zaman gelip zaten biz buralardayız. Gelir seve seve ifademizi veririz. Değil mi Ceylin'ciğim?
Hı hı.
Ladies first, please. Başsavcım, savcım. Ama biz yenilmezler takımı olduk be Ceylin hocam. Ya çok fenayız. Çok fena.
Sen vazgeçmezsin, kendine gel. Kendini yakmana izin vermeyeceğim. Eğer kaçarsan seni kimse kurtaramaz. Ben bile.
İyiydi ama kabul ediyorum. Kızım olsa kesin senin gibi çatlak olurdu.
üç yüz iki numaraydı.
Biliyoruz.
Hayır yaşlısın ya, belki unutmuşsundur diye.
Sensin yaşlı.
Her şey için teşekkür ederim. Tuhaf bir şekilde samimiyetle yanındaydın. Sağ ol. Ama buraya kadar. Sağ ol.
Benim için zevkti.
Bence acayip iyi ortak olduk. Bak acayip. Yenilmezler takım, çok fenayız, çok. <laughs> Devam ettirmek istemez misin? Sana resmen ortaklık teklif ediyorum. Tilmen ve Erguvan Kaya Hukuk Bürosu. Sakın. Hayır demeden önce düşün. Ciao.
Al bakalım. Sen ilgileneceksin kızımla. Hey, hey.
Saçmalama Ceylin, ne yapacağım ben bununla, saçmalama.
Gözün gibi bakacaksın çocuğuma. Sen kızıma şarkılar, ninniler söyle. Bayılır. Ayrıca kızımı öyle tutma. Al. Tut sarıl. Oh sana da iyi gelir.
Kızım yaşıyor.
Yaşıyor tabii. Sen ne diyorsan o. Başından beri dediğin gibi.
Bulacağız kızımı.
Bulacağız. Bir şey söyleyeceğini şunu yap da yapayım elimden ne gelirse.
Yekta peşimi bırakmayacaksın galiba.
Ya seninle çalışmayı çok istiyorum.
Teşekkür ederim.
Anlaştık o zaman.
Hadi anlaştık diyelim.
Ya yenilmez armada yine bir arada. <laughs>
İnsan umrunda değil sanıyor. Sevgi de bitti. Öfkeler, kızgınlıklar çok olunca. Hatta bazen ölse de kurtulsam diyorsun. Sesini duymak bile çıldırtıyor. Ama şimdi şuramda bir acı. Kanayan bir şey. Ölecek diye aklım gidiyor. Bir daha sesini duyamayacağım diye. Ölmez değil mi? Yekta bu. Ölemez. Hem dünya kadar hesap soracağım şey var. Ölmez değil mi Metin Bey?
Vallahi dualarımız o yönde Laçin Hanım. Ayrıca Yekta güçlüdür. Yani hırslıdır. Ya gerçi siz daha iyi bilirsiniz ama paçalarından tutunur hayatı. Bence öyle olur yani.
Lütfen öyle ol.
Hadi.
Hayır ya. Hayır.
Yok kızım yok. Korkma. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ne oldu peki? Ha, nasıl?
Ceylin, kimse bir şey söylemiyor ki.
Tamam gel. Gel Laçin teyze. Otur. Otur. Ay delireceğim ya. Ya delireceğim. Niye kimse bir şey söylemiyor ki ben anlamadım. Ilgaz öldü söylemiyorlar değil mi bize?
Diğerlerinin yanından geldim, ben de bilmiyorum. Bir şey bilmiyorum.
Ha, artık biri bir şey söylesin ya. Ne bileyim ameliyat ettik desin, kan verdik desin, komada desin, bir şey desin, delireceğim yoksa ya.
Nedir orada durumlar?
İyiler.
Hah. Nedir durumu? Ha? Yaşayacak mı?
İnanın yaşatmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Bir kere çok kan kaybetti. İki kere kalbi durdu. Elektroşokla yeniden döndürdük. Yaşı da var. Şeker, tansiyon. Biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Önümüzdeki bir iki saat çok kritik. İnşallah iyi haberlerle geleceğiz.
Sağ olun.
Ay Yekta.
Laçin Hanım. Otur, otur, otur.
Gidiyor. Gidiyor Yekta Metin Bey gidiyor.
Buraya kadar vazgeçmediyse bırakmaz. Merak etme.
Yani benim bile kalbim sızlıyor ha. Vallahi ben derinde bir yerden gizli gizli sevmişim Yekta'yı yani demek ki.
Yekta işte. Ölüsü ayrı dert, dirisi ayrı dert. Ne yaptınız, nedir son durum?
Vallahi Okan'ın başına diktik polisi. Doktor iyi, bir iki güne çıkar dedi yani. Amirim?
Nakil ameliyatı bitmiş. Çocuk yaşayacak. İyiymiş yani, her şey yolunda.
Oh çok şükür ya. Ya şükür ki babasının yaptıklarından falan haberi yok çocuğun. Neyse çok yaşasın da inşallah.
Bir şey mi oldu?
Hayır, merak etmeyin. Aksine daha iyi. Kan sonuçları çıktı. Onlar da iyi. Toparlıyor, iyileşecek.
Laçin Hanım.
Ama ben bir doktora diyeyim. Emin olmadan size bir şey demeyeyim dedim. Bence doktor yoğun bakım alacak. Sabaha da odaya inşallah.
Ah, çok şükür.
Oh çok şükür ya. Vallahi ya demek ki ben de Yekta'yı çok sevmişim. Öyle bakmayın. Bu heyecan, mutluluğum ondanmış demek ki yani.
Çok şükür. Yektasız günümüz geçmeyecek yani.
Emin misin kalmak istediğine? Eve gidelim, sabah erkenden gelirsin.
Yok eminim. Yani Yekta'nın uyandığını görmem lazım. Yoksa içim rahat etmeyecek. Sen eve git, kızımıza sarıl. Onu da çok özledim ama.
Biraz zor olacak ama idare ederiz bir gecelik, sen merak etme.
Tamam. Eve gidince görüntülü ara beni, çok korktu çünkü. Bir göreyim onu.
Tamam, yatmadan ararız. Sen de bir şey olursa haber ver mutlaka.
Bir şey olmaz ya. Erkek kankamla çene çalarız. Zaman geçer. Tamam.
Çok korktum.
Ben de. Al canım. Ay sağ ol. Afiyet olsun. Ay. Aşkım.
Anne.
Hii, aşkım.
Burada çok güzel bir prenses var. Banyomuzu yaptık, dişlerimizi fırçaladık, masalımızı okumadan önce annemizi aramak istedik.
Aa, kokusu buraya kadar geldi. Mis gibi olmuşsun.
Oh, hem de ne mis.
Babam taradı hem de hiç acımadı.
Ha öyle mi?
Mercancığım, nasılsın tatlım?
Dede nerede?
Ee, dede şimdi uyuyor, dinleniyor. Tamam?
Ben de uyuyacağım masal okuduktan sonra.
Tamam aşkım, hadi uyu sen. Ben yarın geleceğim, seni çok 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 öpeceğim.
Tamam anne.
Hadi. Öpücük.
Çok tatlı. Vay çok.
Hikayemizi okuyalım. Hangi masalımızda kaldık biz ya? Saçlar kurudu mu yoksa kurutalım mı?
Kurudu.
Ha, iyi o zaman. Yat bakalım. Bobo, ne yapıyorsun? Hazır mıyız?
Evet.
Dur şu üstünü biraz örtelim.
Ah, Yekta?
Yekta.
Hanımefendi lütfen yol verin.
İyi mi? İyi mi peki?
Göremedim, gözü açık mı?
Merak etmeyin, gayet iyi durumda. Bir odasını alın, ondan sonra görebilirsiniz.
Ee, odası peki kaçıncı?
Yedinci kat yedi bin on sekiz.
Yedi çıkar yedi bin on sekiz.
Gözü açık mıydı gördün mü sen?
Açık gibiydi sanki. Ha? Gel otur. Otur iyi artık Laçin teyze.
Günaydın.
Günaydın.
İyiymiş Yekta.
Çok şükür daha iyi.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Laçin Hanım.
Kızım nasıl?
İkimiz de iyiyiz. Kahvaltımızı ettik, süslendi. Okula bıraktım, sana öpücük gönderdim.
Oh. Ee, Laçin teyze, ben bir eve gitsem, üstümü başımı değiştirsem. Hem Mercan'ı görürüm, sonra yine hemen gelirim ama.
Git tabii git, ben buradayım zaten. Mercan da perişan oldu çocuk. Ama çok cesurdu. Onu benim için öp, tamam mı?
Tabii ki öperim. Çantanı al.
Ay unutuyorum işte, kafam gitti iyice.
Vallahi hayat da benim güzel yeğenimi ısrarla çelikliyor. İnşallah bu son olur.
İnşallah.
Amin.
Ee gençler, beni de atarsınız birinize.
Benim kısa bir işim var. Onu halledeyim geleyim, beklersin değil mi?
Küçük bir iş ne ya? Vaka mı var?
Ah, kraliçenin gözü açıldı. Geçmiş olsun.
Ne var ya? Söyle bakayım.
Ya seni ilgilendirecek bir iş değil.
Ilgaz merak ettim. Laçin teyze görmüş müdür acaba Yekta'yı?
Biz işimizi bitirene kadar sen de git gör istersen.
Ha yok ya. Şimdi yormayayım onu. Sonra gideceğim zaten.
Hah geldi doktor hanım.
Kusura bakmayın, beklettim sizi.
Yok yok rica ederiz. Ee, ya savcım hastayla ilgili bilgi alacaktı da.
Şu kimliği belirsiz hasta değil mi?
Doğrudur.
Buyurun.
Buyurun savcım.
Buyurun lütfen. Şimdi hastanın ilk muayenesini ben yaptım. Tahminimce yirmili yaşların sonlarında bir kadın. Ayrıca geldiğinde hipotermiye girmek üzereydi soğuktan. Üstünde incecik bir gecelik ki kan içindeydi. Size söylemiştim. Şimdi kriminalden gelen arkadaşları hastane polisi teslim etti geceliği de.
Aktardım ben savcıma.
Hasta yeni doğum yapmış. Normal doğum. Birkaç günlük sanırım. Ayrıca bedeninde her yerinde ciddi darp izleri var. Bunların çoğu taze. Kimi eski, kimi daha da eski. Yani uzun süre şiddete maruz kaldığı çok belli.
Mesela bakın kaburgada çatlak var. Özellikle sol tarafta. Ayrıca lohusa bir kadına göre bence aşırı zayıf. Bilemeyiz tabii. Kilo kontrolü yapmış olabilir ama ya kendi tercihi ya da koşullardan dolayı uygun beslenememiş. Başka...
İstismara dair bir bulgu var mı?
Yani doğum olduğu için kestirmek çok zor. Ama zor bir doğum olmuş ve müdahale edilmemiş. Yani nasıl diyeyim bilmiyorum.
Kendi başına mı doğurmuş?
Sanki. Ama bilemiyoruz tabii. Memur arkadaşlarınız vücut sıvılarından örnek alıyordu zaten.
Şimdi konuşabilir miyiz kendisiyle?
Daha kendine gelmedi. Dedim ya geldiğinde kötüydü. Ağrı kesicilerin de etkisiyle derin bir uykuda. Gelince tekrar bakarız. Ha bir de psikiyatriyle de görüşmesi gerekiyor.
Peki doktor hanım, teşekkür ederiz.
Görevimiz.
Vay arkadaş ya. Ne güzel. Nur topu gibi bir bilmecemiz oldu ha.
Vallahi büyük sır. Bayağı iştah açıcı.
Fazla iştah zararlı mı acaba diyorum. Olmaman gereken yerlere sürüklüyor da seni.
Ya tamam özür. Ne yapayım merak ettim.
Vay arkadaş ya. Şimdi bu kız kim? Nereden geldi? Başına ne geldi? Birine bir şey mi yaptı? Biri ona bir şey mi yaptı? Ara ki bulasın ha.
E o da senin işin be kardeşim.
Eyvallah be kardeşim. Yani şu beden azıcık bir kafasını koysa değil mi yastığa? Bir dinlenseydik. Vallahi ev yüzü gördüğümüz yok kaç zamandır ya.
Haklısın. E Anıl'ların yanına geçelim o zaman.
Ay tamam mesaj alınmıştır ya. Ay ne var yani? Merak ettim. Hem fena mı oldu?
Anıl, Göksu müsait mi içerisi?
Ha buyurun savcım buyurun. Beden muayenesi bitti, müsait.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun. Çok geçmiş olsun.
Çok sağ ol.
Korkuttunuz bizi.
Evet var öyle huylarım. Ha tamam ben buradayım ya. Siz işinize bakın lütfen.
Doktordan bir takım bilgiler aldık. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Savcım e, bıçak darbesinden dolayı avuç içinde bir kesik var. Şöyle.
Anıl. O zaman bu birini bıçaklamış olabilir mi?
Olabilir.
Göksu parmak izi de alalım. Kimlik tespiti için uyanmasını beklemeyelim.
Emir anlaşıldı savcım.
Ne zaman kendine gelir?
Yani savcım çok hırpalanmış. Yani fiziken perişan durumda, mecburen ağrı kesici veriyorlar. Yani onun da etkisiyle muhtemelen akşamı bulur.
Kolay gelsin.
Sağ olun savcım.
Hadi kolay gelsin canlar.
Sağ olun.
Kapıya iki tane polis dik. Sık sık nöbet değiştirsinler. Öyle uyudum, efendime söyleyeyim acıktım falan diye gözden bir şey kaçırmasınlar. Belli ki bu kızı iyice korumamız lazım. Kimlik tespitini bir an önce yapalım. Kayıp büroya da bilgi geçilsin. Emniyetlere, hastanelere bıçakla gerçekleştirilmiş bir adli vaka gelmiş mi öğrenelim. Kimi öldürdü, yaraladı mı, yaşıyor mu? Bunların hepsini bilmemiz lazım. Ha, bir de doğum yapmış. Belki bebeğin başına bir şey geldi ya da bebeği bir yere bıraktı bilmiyoruz. Kimsesiz bir bebek ihbarı yapılmış mı onu da öğrenelim, oradan da bir yere varabiliriz. Uyanık olalım.
Hemen organize ediyorum savcım.
Bak işte. Bak bak.
Ee, kurdun dişine kan değdi mi geçmiş olsun.
Ceylin.
Tamam geldim ya.
Ben emniyete geçerken Ceylin Hanım'ı bırakırım. Orada görüşürüz.
Ben de geçerim birazdan savcım.
Ceylin Hanım buyurun.
Sesinde bir ima mı vardı?
Ha.
Hayır merak edemez miyim? Hem belki bir yardım falan dokunur diye düşünmüştüm.
Tabii canım.
Ya. Ne zor hayatlar var ya.
Kiminki kolay ki? Bu trafik ne olacak peki?
Bu trafikte hiçbir yere gidemeyeceğiz galiba.
Acıkmadın mı sen? Bir kahvaltı ısmarlayayım sana şurada. Karbonhidrat terapisi seversin sen. Ha?
Oo, en sevdiğim karbonhidrat terapisi. Hadi gidelim o zaman gidebilirsek.
Açılın.
Hadi bakalım şuradan dön bence.
İşte budur.
Ben kararımı değiştirdim.
Hmm. Öyle mi? Ne kararıymış bu?
Yani şimdi bu durumda yalnız bırakmak olmaz değil mi Yekta'yı? Sonuçta e, duruşmalar falan var hani. Birilerinin bununla ilgilenmesi gerekiyor. E, kızımızı kurtardı. Kahramanca bir şey bence bu. Başkası için kılını kıpırdatmayan Yekta için bu çok büyük bir hareket. Hem ona gönül borcum varmış gibi hissediyorum ya.
Ceylin.
Haksız mıyım?
Ya itirazım yok, sakin ol. Sen mutlu ol, güvende ol, bana yeter.
Böyle kayıtsız şartsız destek oluyorsun ya. O kadar hoşuma gidiyor ki.
İlişki birbirine eşlik etmektir, müdahale etmek değil. Bu da günün spotu olsun Ceylin'cim.
Yok sağ olun ben doydum.
Biz hesabı rica edelim.
Evet. O zaman sen şimdi beni eve bırak. Ben üstümü başımı değiştireyim. Sonra da gideyim kızımı göreyim. Sen de kızın kim olduğunu öğren.
Benim mi senin mi? Kimin merakı bu?
Ah ben tamamen senin için söylüyorum.
Ha, iyi sana haber vermesem olur o zaman.
Hı hı. Ne demek yani? Söylersen de fena olmaz tabii.